Merhaba arkadaşlar. Biz lastik yapımını öğreneceğiz sizlerle birlikte. Ee, ilk önce ben basit bir şekilde başlıyorum, tekli. Ama daha sonra şunun gibi şeyler de öğreneceğiz, çatalla falan. Pembeyle turuncuyu yapacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu ikisini gerçekten güzel bir renk oluyor ve ikisini birlikte yaptığımızda uzaktan bakınca fosforlu gibi oluyor. Kullanacağımız şeyler lastikler ve onun aletleri. Evet, şimdi başlayalım mı? En baştan şöyle ay, e, sonsuzluk işaretiyle sekiz işaretiyle başlıyorum. sekiz işaretini yapıyorum. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Yaptım sekizi. Sonra düz bir şekilde böyle turuncu da sıra çünkü. Ben bunu alıp böyle geçirebilirim normalde ama geçirmiyorum. Niye? Çünkü ince olmasını istemiyorum. Birazcık kalın olacak böyle şeyler. Sonra tekrar yapıyorum. Pembeyi geçiriyorum alttaki şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben şimdi yine size göstereceğim zaten görmeniz için. Sadece en başta sonsuzluk işaretiyle başladık. O ayrı bir konu tabii ki. Şuralara dikkat etmek gerekiyor. Neyse. Alttaki son şunu bakın şu şekilde. Bunu alıyoruz. Böyle ortaya geçiriyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Böyle ortaya geçiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın şimdi pek bir şeye benzemiyor. İlk başta hiçbir şeye benzemiyor ama sonra gerçekten çok güzel bir şey oluyor. Ee, şimdi pembeyi koyuyorum ben böyle. Bir de bunlar böyle toka lastiği falan değil. Gerçek bilezik lastiği. Evet, koyuyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ben yeterince kısa kesmeye çalışacağım. Sizin zamanınızı almak istemiyorum fazla. Video zaten on dakika yirmi dakika olmaz. Yani üç dakika dört dakika olur. O yüzden sizin zamanınızı kısa alacağım. Ben çok azıcık daha yapıp bitireceğim. Yani tabii bir bileklik de o şekilde değil. Neyse. Yine alıyorum, koyuyorum ve geçiriyorum şu şekilde arkadaşlar.
Sonra şuradan turuncuyu alıyorum. Alttan şöyle geçiriyorum. Daha sonra sıra çünkü en alttakine bakılırsa pembede. Pembeyi alıyorum. Böyle geçiriyorum. Sıra neydi? Turuncuda. Turuncuyu. Turuncuyu alıyorum. Şöyle. Ve geçiriyorum. Yani bu şekilde geçiriyorum. Evet. Şimdi son aşamaya geldik. Şu pembeyi şöyle koyuyoruz. Bitireceğiz. Lütfen burayı çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Ee, yine olduğu gibi alttakini üste koyuyoruz. Tamam. Ee, yine hiçbir şekilde hiçbir lastik koymadan ikili olarak turuncuyu üste koyuyoruz. Ve üstte sadece bir tane lastik kalıyor şöyle. Bu lastiği şöyle elimizle alıp şuraya geçiriyoruz. Klipsimizi aldık. Şöyle göstereyim. Klips. Önce en alttaki şuraya takıyoruz. Şöyle. Şuraya. Normalde bunu başlarda da takabilirsiniz. Sorun yok. Ama ben e, hemen yapmak istedim. Bunu buraya böyle taktık. Bu klipsi buraya taktık. Burası tamam. Son sonra şurayı dikkatlice çıkardım. Elimde tuttum. Ve diğer klipsin şu ucuyla burayı geçirdim. Ve bileziğim hazır. Beni izlediğiniz için teşekkürler.